So find a way to. So find a way to.
Herkese yeniden merhabalar arkadaşlar, ben Özgür, sevgili YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün size el yapımı gözaltı morluk kremi yapacağız. Elimdeki malzemeler ise bu %100 doğal aloe vera jeli. Şöyle bir şekilde gösteriyorum. Şöyle. Hemen kısa bir video. Şöyle bir üzüm çekirdeği yağı. Gösteriyor mu? Şöyle bir şekilde gösteriyorum arkadaşlar. Şöyle bir içinden almak için de şöyle bir şırıngam var. Boşa gitmesin diye. Şöyle bir de ise kavanozum var. Bunu siz züccaciyeden temin edebilirsiniz. Bu da kase. Gördüğünüz gibi küçük bir kase aldım bu video özel için. Kısa bir videoda kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve kanala abone zilini basarsanız attığım videolardan anında haberdar olmuş olacaksınız. İsterseniz hemen videomuza başlayalım. Şöyle bir sıkıyorum. Görüyorsunuzdur. Şöyle bir sıktım. Şöyle gördüğünüz gibi elde ettik şu anda jelimizi. Şöyle açıyorum üzüm çekirdeği yağımızı. Kırışıklara, gözdeki çatlamalara, morluklara, herhangi bir göz zararlarına, böyle kırışıklara anında iyi gelen bir jelimiz var. Çok fazla sıktık bu arada. Şöyle birazcık geri iade edelim. Gördüğünüz gibi. Şöyle arkadaşlar jelimize sıkıyoruz. Böyle bir şekilde. Yenge keşke şey olsaydı. Dur bir dakika, hemen geliyorum. Tamam. Dur. Devam ediyor. Devam ediyor arkadaşlar. Şu anda şeyimizi sıktık arkadaşlar. Yağımızı ve aloe vera jelimizi şöyle bir elde ettik. Çok güzel bir şekilde yağ yapacağız. Yağımızı şöyle güzel bir şekilde gözaltı morluk kremi elde etmek için güzel bir şekilde karıştırıyoruz. Şöyle güzel bir şekilde arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yavaş yavaş kendine geliyor. Kıvama geliyor arkadaşlar. Çok güzel bir şekilde karıştırıyoruz. Bu dolapta bekleyecek arkadaşlar. Ertesi gün de bunu deneyip ondan sonra da tekrardan bir pazar günü videosu da gelecek arkadaşlar. Şöyle bir şekilde karıştırıyorum. Evet. Gördüğünüz arkadaşlar. Gözaltı morluk kremimizi elde etmek zorundayız.
Şöyle arkadaşlar. Güzel bir şekilde karıştırıyoruz. Birazcık daha aloe vera jel sıkabiliriz. Böyle güzel bir şekilde kendiniz evde yapabileceğiniz pratik ve güzel güzel gözaltı kremi pürüzsüz bir şekilde elde edebilirsiniz. Evinizde yapılacak kolay bir üründür. Şöyle gösteriyorum. Böyle. Şu anda arkadaşlar bunu dolapta kavanozumuza ekleyip ondan sonra da dolapta bekleyecek. Ertesi günü bunu sürüp akşamları ondan sonra da bunun videosu takipte kalın derim. Bu videoyu iyi izleyin. Sadece 2 dakikanızı bunu ayırsanız yeterli. Evet. Biraz daha yaklaştır istersen yenge. Yaklaştır. Şöyle arkadaşlar jelimizi şöyle gösterelim. Döküyoruz içine arkadaşlar. Güzel bir şekilde. Hatta biraz daha yapabiliriz. Evet, biraz daha yapalım. Zaten çok fazla gereğini duymuyorum arkadaşlar. Çünkü zaten ertesi tekrar yapılıyor. Zaten çünkü gözü olduğu için arkadaşlar. Çok fazla kullanırsak boşa gideceğini düşünüyoruz. Evet arkadaşlar, şu anda jelimi gözaltı morluk kremimizi elde etmek durumdayız. Şu anda arkadaşlar şöyle bir güzelce bir. Evet arkadaşlar, şeyimizi verdik, tarifimizi verdik. Evinize kolayca uygulanacak pratik, güzel yönlerden şekilde şeyinizi yapabilirsiniz. Gözaltı morluk kreminizi bu şekilde elde etmiş olacaksınız. Şöyle elimize de sürelim, boşa gitmesin.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi gözaltı morluk kremimizi elde ettik. Güzel bir şekilde çıkardık. Gördüğünüz gibi. Yarın akşam deniyoruz. Evet arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz, beni izlediğiniz için, buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanala abone olmayı, videomu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sizi öptüm. Bye bye. Tamam yenge.